Merhabalar kıymetli izleyiciler, Maksat Muhabbet serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugün karşınızda çok kıymetli bir öğrencimizle beraber olacağız. Biliyorsunuz yakın zamanda liselere geçiş sınavı sonuçları açıklandı. Bütün öğrencilerimiz bizi gerçekten çok gururlandırdı. Arasında bugün yine bizi gururlandıran öğrencilerimizden yakından tanıyorsunuz. Kendisi LGS sınavında bütün soruları doğru cevaplayarak 500 tam puan alarak Türkiye birincisi oldu. Emirhan Aksoy'u bugün misafir edeceğiz. Sınav üzerinde okulla ilgili hazırlık aşaması nasıl oldu, bununla ilgili biraz muhabbet edeceğiz. Tabii sadece Emirhan değil, diğer öğrencilerimiz de her birisi çok ayrı başarı hikayeleri yazdılar. Mesela sadece %1'lik dilime 16 tane öğrencimiz girdi. Yani bu şu demek, demek ki 16 tane daha öğrencimiz çok rahat bir şekilde Türkiye birinciliğine tam bir puanla oynayabilirdi demekti. Yine hakeza diğer istatistiklerimizi de aynı şekilde okulumuzun Instagram sayfasından, web sitesinden takip edebilirsiniz. Tabii okulumuz bu başarı hikayelerine tesadüfen ulaşmadı biliyorsunuz. Başarı hiçbir şekilde tesadüf olmaz. Ne yaptı okulumuz? Okulumuz bu süreçte hiçbir öğrencisini herhangi bir ek derse, herhangi bir dershaneye, herhangi bir etüt merkezine, herhangi bir özel derse ihtiyacı olmayacağı şekilde bu sınava hazırladı. Okullar bitti, dersler hafta içi bittikten sonra 5'lere kadar kurslar sürdü, saat 9'lara kadar etütler sürdü, hafta sonu kursları devam etti. Sadece bununla tabii sınırlı değil. Öğretmenlerimiz WhatsApp üzerinden, online internet üzerinden öğrencilerimize denemeler attı, sonuçlarını analiz ettiler, öğrencilerimizin eksiklerini tespit ettiler ve yoğun bir şekilde öğrencilerimizin eksiklerini gidermeye çalıştılar. Yani bu asla bir tesadüfen oluşmuş bir başarı değildir. Arkasında çok ciddi bir emek yatmaktadır. Başta okul idaremiz olmak üzere, okulumuzun öğretmenleri olmak üzere, okulumuzun personelleri olmak üzere her birisi çok ciddi bir gayret göstererek öğrencilerimizi bu sınava hazırladılar. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. LGS 2022 Türkiye Birincisi öğrencimiz olan Muzaffer Dağ Güzide Pulur İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi olan Emirhan Aksoy'u şöyle bir sahneye alacağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün tabii önemli bir gün. Niçin önemli bugün? Bugün çünkü LGS sonuçları açıklandı değil mi? Yaklaşık daha 5. sınıftan beridir hayalini kurduğum belki bir gün. Bu sene belki rüyalarına giren bir gün. Sonuçlarını dört gözle beklediğimiz bir gündü bugün. Senin için ayrı bir önemi var, bizim için ayrı bir önemi var, okulumuz için ayrı bir önemi var. Niçin ayrı bir önemi var bu kısma ben girmeyeyim. Bu kısma ben sana vermek istiyorum söz hakkını. Buyur Emirhan, seni dinliyoruz. Seyircilerimize şu an seni dinliyorlar. Ne söylemek istersin bizlere?
Merhaba, ben Emirhan Aksoy. Tuzla Muzaffer Dağ Güzide Pulur İmam Hatip Ortaokulu öğrencisiyim. LGS'den çıktıktan sonra sevinçliydim çünkü sınavım iyi geçmiş. Hatta bir ihtimal belki Türkiye birincisi olmuşumdur diye düşünmedim değil, düşündüm yani. Sonra kitapçığım kontrol edildi cevap anahtarı açıklandıktan sonra. Kitapçığım full gözüküyordu. Ona daha fazla sevindim. Ama şöyle bir şey vardı ki kodlama hatası yapmış olabilirdim. O da beni biraz tedirgin ediyordu. Biz de resmi sonuçları bekledik. Resmi sonuçlar açıklanınca kesinleşmişti birinci oldum.
Yani bu çok mutlu etti. Değişik bir histi aslında. En çok da ailemin ve okulumun emeklerinin boşa gitmediğine sevindim. Benden, okulumuzun ve benden sonra gelecek öğrenci arkadaşlarımızın başarılı olabileceğini düşünüyorum. Onlara örnek, yani ufak da olsa bir örnek olabildiysem ne mutlu bana. Okulumuzda Tuzla derecesine girenlerin resimleri asılırdı. Altlarında yüzdelik dilimleri falan yazardı. Ben de resim asılsa nasıl olur diye düşünürdüm. Yani iyi bir his gibi gelirdi bana, hoşuma da giderdi. Asılacak şimdi birinci olduğundan dolayı. Bu da bir hedefim daha gerçekleştiği için küçük de olsa daha fazla mutlu etti beni. Muzaffer Dağ Güzide Pulur İmam Hatip Ortaokulu'nda okulun bir üyesi olmak beni çok mutlu etti. Yani gurur duyuyorum ve kendilerine emekleri için teşekkür ediyorum.
Peki Emirhan, şu an hem okulumuzda tabii 8. sınıfa geçen diğer öğrenciler de LGS hazırlanacak. Ülkemiz genelinde de LGS hazırlanan birçok öğrenci var. Onlara ne söylemek istersin sınavla ilgili? Nelere dikkat etmesi gerekiyor veyahut da sen nelere dikkat ettin?
Nelere dikkat ettim? Özellikle söylenebilir, söylenemez önemliydi. Onları çizdim. Yani soruda önemli yerlerin altını çizip çözdüm. En önemli şeyi okumaktı yani.
Türkçe sınavı zor diyorlardı. Sen ne diyorsun bu konuda? Hiç çok zorlandın mı Türkçe'de?
Türkçesi 3-3 soru biraz zorladı. Onun dışında açıkçası çok zorlu gelmedi bana Türkçe.
Sayısalla ilgili, matematik olsun, fenle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı bu derslerle ilgili?
Matematikte okuma önemliydi genel olarak. Çünkü okumayla alakalı sorular vardı. Ufak bir yeri kaçırsan soru gidiyordu. Fende de aynı şekilde çoğu soru paragraftı. Bazen tek sayfada bir soru vardı yani. Uzun olduğu için biraz zor gözüküyordu. Ama dikkatli okuyunca sorunun öyle çözülemeyecek bir yönü olmadığını anlıyorsunuz.
Sözel olarak hem din kültürü ve ahlak bilgisi, tabii sosyal bilgiler dersi de vardı. Bu derslerle ilgili sınav soruları nasıldı? Bu derslerle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani bir paragraftı. Uzun uzun bayağı. Pek beklemiyordum böyle bir şey.
Nasıl bir şey bekliyordun din kültüründe? Beklemiyorum demiştim.
Ya şimdi bu LGS'de çıkanların yarısından birazcık daha fazlası uzunluğunda bekliyordum ben soruları ama sorular uzun çıktı. Yani bu biraz kötü oldu. Yani o da paragraftı ama onunki o kadar şey değildi yani zor değildi.
Sosyal bilgilerle ilgili ne düşünüyorsun?
Tek bir tane soru şey vardı. O da bize bütün sene söylemişlerdi. Osmanlı Devleti saltanat kaldırılmadan yıkılmaz. O bilgiyi bilmek gerekiyordu o soruda. Yoksa soru gidiyordu. O soru hariç çok bir şey yoktu inkılapta.
Peki şu an bizim izleyenlerin aklında muhtemelen şöyle bir soru da vardır. Emirhan Türkiye birincisi oldu, bütün soruları full yaptı, hiçbir yanlışı yok. Acaba Emirhan toplam ne kadar süredir hazırlanıyorsun sen LGS'ye?
Yaklaşık bir sene oldu.
Bir senedir hazırlanıyorsun. Bu bir sene içerisinde full ders mi çalıştın mesela?
Evet.
Hiçbir sosyal aktivite yapmadın mı?
Sosyal aktivite tabii ki yaptım yani ama yani öyle çok dersleri de aksatmadan yaptım.
Neler yaptın sosyal aktivite olarak?
Arkadaşlarımla buluşuyorum, bir yerlere gidiyorum, oyun oynuyorum.
Sosyal aktivitelerde de geri kalmadım diyorsun bu süreçte.
Evet.
Tabii sınavın hazırlık sürecinde etkilemeyecek kadar diyor. Peki son olarak 5. sınıftan öğrenci almaya başlıyor ortaokul olduğu için. 4. sınıfta olup da okulumuzu merak edenler var. Onlara ne demek istersin? Tavsiye eder misin okulumuzu onlara?
Ben okulu tavsiye ederim. Okul iyi, öğretmenleri iyi, yönlendirmeleri iyi. İnternetten deneme atıyorlar, WhatsApp'tan ilgileniyorlar. Çalışma için PDF'ler atıyorlar. Öğretmenleri bayağı ilgili. Okulun artı yönleri böyle. Okul iyi bir okul. Eğitimi çok iyi.
Bir de burası bir meslek okulu biliyorsun, İmam Hatip Ortaokulu. Bu açıdan biraz da değerlendirebilir misin okulumuzu? Dini dersler, dini etkinlikler, dini programlar açısından.
Evet.
Bu konuda nasıl okulumuz? Bu konuda tavsiye eder misin? Bu konuda okulumuzun nelerini beğeniyorsun? Mesela okulumuzda düzenli olarak namazlar beraber kılınıyor.
O iyi bir şey aslında. Cemaatle kılınca daha fazla sevap geliyor. Yani o konuda okul hem küçükten alıştırıyor sizi namaz kılmaya hem de cemaatle kılıyorsunuz. Arkadaşların falan oluyor yanında. Güzel bir ortam oluyor aslında. Onun dışında Kur'an dersi için sıfır eğitimle bile gelsen okumayı sökersin. Din dersleri iyiydi. Hocaları iyiydi.
Yani okulumuz aynı zamanda akademik başarısıyla değil, aynı zamanda ahlaki, manevi, uhrevi ve dini anlamdan da tavsiye ediyorsun değil mi okulumuzu?
Evet.
Teşekkür ettik. Son cümleni söyle.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Emirhan'ın bu güzel duyguları bizimle paylaştığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Yetiştiren başta ailesi olmak üzere onu LGS gibi bir sınava hazırlayan okul idaremize, tek tek her bir branş öğretmenimize gerçekten çok çok teşekkürler ediyoruz. Emirhan gerçekten çok kaliteli bir öğrenci. Ne yapmak istediğini bilen, ne yapmak istediğinin farkında olan, bunu bir plan ve program dairesinde yapan ve bu çizdiği plan ve programın dışına çıkmamak için elinden gelen gayreti gösteren, okul içerisinde de arkadaşlarına tavırlarıyla, duruşuyla, oturuşuyla, kalkışıyla gerçekten örneklik sergileyen bir öğrencimizdi. Kendisine bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Evet kıymetli değerli izleyiciler, Maksat Muhabbet programının bu bölümünde LGS 2022 Türkiye Birincisi Muzafferdağ Güzide Pulur İmam Hatip Ortaokulu ailesinin bir ferdi olan Emirhan Aksoy'u misafir ettik. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Okulumuzun Instagram başta olmak üzere sosyal medya hesaplarını takip etmenizi rica ediyoruz. Özellikle de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.